Kıyamet alametleri diye bir konu var. Bu acayip bir şekilde dilleniyor, dolanıyor. Birinin öbürünün elinde, dilinde. Yani tabiri caizse önüne gelenin fikir beyan ettiği, yani e, delili var mı yok mu, neye göre böyle konuşuyor filan. O işin o tarafıyla çok ilgilenilmeden böyle paylaşımlar yapılıyor. E, gelin görün ki bu tür paylaşımlar da taraftar buluyor. Yani bazen şaşırmıyor değilim. Yani bir adam mesela kendisini kıyametin alameti olarak sunma noktasında işte vahiy aldığını, işte son kitabın kendisine geldiğini, kitabın güya içeriklerinden bir takım bilgiler, aktarımlar yaptığı, işte etrafında bir sürü insan topladığı örnekler görüyoruz. Gün gelmiyor ki yeni bir Mehdi'miz olmasın. Google'a yazıyorsunuz, önünüze Mehdi'ler falan liste çıkıyor resmen. Yakın geçmişte ölenlere işte Mehdilik nispetinde bulunuluyor. Şu anda yaşamakta olanlara, kendisinin Mehdi olduğunu söyleyenlere de rastlıyoruz. Mehdi olduğunu bana iletenler de oluyor. Ben işte adam diyor ki bana ilahi bilgi geldi. İşte o bilgi doğrultusunda işte de, deniyor ki işte git Mehmet Okuyan'a bunu e, tebliğ et filan. Yani bazen e, gülme krizlerine tutuluyorum. Bazen sinirleniyorum. Yani ne olur bu Müslümanlar ne zaman Kur'an'dan anlat bir şeyleri öğrenecekler diye merak ediyorum yani. Şimdi kıyamet gibi çok büyük bir olay var. Hatta kıyametin adı bile yanlış kullanılıyor yani. Biz de o yanlışı işte tekrar ediyoruz ma- maalesef. Bizim Türkçe'de kıyamet dediğimiz şey aslında Kur'an-ı Kerim'de Es-Sa'ah kelimesiyle karşılanır. O saat, son saat yani. O son saat anlamında kullanılan kelimeye biz kıyamet diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet kelimesi yevmül kıyamet tamlaması şeklinde geçer. Ve her geçtiği yerde de yani ahireti, mahşeri ve öbür alemi yani ifade eder. Kıyamet günü. Yıkımı değil de ayağa kalkışı bizim zihnimize kazımak üzere kullanılan bir kavram. Onun o manaya geldiğini de çok iyi biliyoruz. Esasında Zümer suresi altmış sekizinci ayet o konuda bize delil. Ee, insanlar sura ikinci defa üflendiğinde böyle kalkıp, kalkıp bakınacaklar sağa sola, yani şaşkın bir şekilde. O ayette kıyamun diye bir kelime geçer. İşte o kıyam Ayağa kalkmak demektir. Peki bu işin e, kıyamet günü değil de son saat dediğimiz işin e, yıkımıyla alakalı, bu sistemin bozulmasıyla alakalı işte ayetler var mı veya alametler var mı veya bunu birileri bilebilir mi? Çok kesin ve çok keskin bir şekilde ifade edeyim. Hiç lafı evirmeden, çevirmeden, dolandırmadan, yuvarlak konuşmadan köşeli bir şekilde ifade ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresi on sekizinci ayete göre kıyamet dediğimiz bu son saatin bütün alametleri gelip geçmiştir. Bir, yeni bir alamet yok. İki, bu olay aniden gerçekleşecektir. Bu çok kesin. Ee, bir sürü ayette bu noktada bilgiler veriliyor. Üç, bu aslında geleceğe dair bir olay olduğu için gelecek daima gayiptir. Ve Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz gaybı kendisinden başka hiç kimsenin bilmediğini söylemektedir. Neml suresi altmış beşinci ayet gayet açık. Hatta işte e, şeyde Enbiya suresi yüz dokuzuncu ayette peygamberimize e, şu dedirttiriliyor. Yani size vaat edilen şey yakın mı uzak mı ben bunu bilmem diyor. Ondan sonra Cin suresi yirmi dördüncü ayette var. Gene benzer bir ifade, bilmem diye. Ahiretle alakalı bir içerikte Ahkaf suresinin dokuzuncu ayetinde bana da size de ne yapılacağını bilmem diyor. Ondan sonra En'am suresinin ellinci ayeti de şöyle bir ifade var. Kul la aqulu lekum indi hazainullah. De ki Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ve la a'lemul gaybe, ben gaybı bilmem. Bu apaçık. En'am suresi ellinci ayette. Araf suresi yüz seksen yedinci yüz seksen sekizinci ayette. Efendim Ahzab suresinin altmış üçüncü ayetinde, e, Şura suresinin on yedinci ayetinde, ondan sonra Naziat suresinin kırk iki, kırk üç, kırk dördüncü ayetlerinde, e, Kur'an-ı Kerim'de bu olayın hiç kimse tarafından bilinemeyeceği, Lokman suresi otuz dördüncü ayette, Mülk suresinin yirmi beş yirmi altıncı ayetlerinde Bu son saat dediğimiz olayın hiç kimse tarafından asla bilinemeyeceği ilan ediliyor. Hele ki Araf suresi yüz seksen yedinci ayette Peygamberimize bunu sana soruyorlar, sen sanki onu biliyor musun gibi beyan edilerek bu konudaki Peygamberimiz böyle buyurdu gibi sözlerin aslında aslında hiçbir şekilde Kur'an'dan referansının bulunmadığı gayet açık. Ee, konuda, konuyla ilgili bir takım rivayetler, onların da işte, e, bu tür geleceğe dair, e, konulara gönderme yapan bir takım rivayetlerin asla sahih olmadığı da hadis kaynaklarındaki hadis eleştirmenleri tarafından da kabul edilen, işte tersinin, tersi iddiaların yanlış olduğu ifade edilen hususiyetler arasında yer alıyor. Ama bundan beslenenler var. İşte böyle alamet biraz dikkat çekici oluyor. Çeşitli alametler dile getiriliyor filan. O alametlerin bir kısmını saymak istemiyorum. E, niye saymak istemiyorum? Çünkü cidden Peygamberimizin asla ve asla söylemeyeceği, hiçbir şekilde söylemiş olamayacağı ifadeler var işin içinde. E, onları pek söylemiyorlar tabii. Öyle işlerine gelen kısmını sadece aktarıyorlar. İşte nedir? Zina çoğalacak. Zina her zaman zaten çoğalmıştı yani. Zinanın azaldığı bir zaman yok. İşte binalar yükselecek. Binalar, en yüksek binalar İrem şehrinin binalarıydı. Sütunlarla devasa binalar vardı. İşte yok bilmem körfezden duman çıkacak. Çıktı ama kıyamette kopmadı yani. Ya iki bin yılında kopacak dediler. Hatta bazı Hristiyanlar işte bizim Ege'de bir kasabaya geldiler. İşte orada iki bin yılında <laughs> orada intihar edenler bile oldu filan bilmem ne. Yani insanlar böyle Allahu Teala'nın bütün alametleri geldi bitti dediği ve bu alametin gelip bittiği ilanı Muhammed Suresi on sekizinci ayette açıkça ifade edilmesine rağmen hala bunun üzerinden bir edebiyat geliştiriliyor. Peygamberimize soruluyor. Peygamberimiz buyuruyor ki ben ve son saat iki parmağım gibi yan yanayız. Yani artık aniden kopacak. Çünkü Kur'an'dan besleniyor bu ifade. Kur'an-ı Kerim kıyametin bagteten, yani o son saatin aniden gerçekleşeceğini ifade ediyor. Bu bitti. Bunun üzerinden insanları rahatsız etmeye gerek yok. İnsanları bir takım beklentilere sokmaya gerek yok. İşte yani düşünebiliyor musunuz? Mehdi gelecek, bütün dünyayı ıslah edecek. Bu nasıl bir şey ya? Hazreti Muhammed'in yapamadığını Mehdi nasıl yapıyor yani? Kimmiş Mehdi yani? Yeni bir Mehdi beklemek ne kadar büyük bir aldanıştır yani. Ee, Aliya İzzet Begoviç'in dediği gibi yaptık, yattık, tembelliğimizin adına Mehdilik dedik, oturduk aşağıya. Bekliyoruz, biri gelecek, öbürü gelecek. Yok kardeşim yani böyle şeyler.
Ama şimdi bunu yok deyince öyle sanki e, yani çok dinin en temel bir şeysini yok demişiz gibi sunuyorlar. Bunu dine uydurdunuz siz yani. İlave ettiniz sağdan soldan nereden bulduysanız işte. Ondan sonra bunlar gelin Kur'an'ın hakemliğinde konuşalım. Bak bunlar Kur'an'a aykırı, böyle şeyler olmaz. Allahu Teala Yusuf suresinde insanların çoğunun iman etmeyeceğini söylemişken sen nasıl kalkıp da Mehdi bütün dünyayı iman ettirecek filan dersin yani bu ne kadar Kur'ansızlık. Bunu dolayısıyla e, kardeşlerime yani bir daha hatırlatayım. E, çünkü bu ayın on beş şey Ramazan'ın on beşi ile alakalı da böyle daha önce bir ufak gönderme yapmıştım. Göreceksiniz ondan sonra ne edebiyatlar türetilecek. Bu konuya dair müstakil konuşmalarım var uzun uzadıya. Onlara bakabilirsiniz YouTube'dan, benim tefsir derslerimden, Envarül Kur'an derslerinden filan. Bunları uzun uzadıya anlattım. Çeşitli televizyon programlarında bunlara dair malumat verdim. Burada da hani e, formatımız gereği bir e, gönderme yapayım istedim. Umarım e, yanlış anlaşılmıyorumdur. E, son saati soranlara Peygamberimizin iki tane daha cevabı var. Onu size söyleyeyim. Bir tanesinde diyor ki Peygamberimiz, ne hazırladın sen? Kıyameti soruyorsun da hazırlığın ne yani? Bunu sormaya gerek yok ki. Ameline bak, defterine bak. Ne yaptın, ne gittin? Başka bir cevabında da onu ben bilmiyorum diyor. Hatta bir Cibril rivayeti diye bilinen bir rivayette işte mete saatü, son saat ne zamandır diye soruluyor Cebrail aleyhisselam tarafından. Rivayette öyle geçiyor. Ee, Peygamberimiz de ona cevaben demiş ki mel mes'ulu anha bi a'leme mines saili. Bu konuyu soru bu soru sorulan kişi soruyu sorandan daha iyi bilmiyor. Bitti. Bitti kardeşim yani bu daha bunun üzerinden daha laf edilir mi yani? Bunu söyleyenlere itibar edilir mi? Tarih veriyorlar filanca tarihte bilmem ne yani. Kaç kere tarih verdiler, hiçbiri tutmadı. Allah'ın bilemeyeceğimizi ilan ettiği bir konuyu biliyormuşsun, biliyormuşuz gibi böyle şeyler üretmek hiç yakışık almıyor. Onu söyleyenler ondan nemalanıyorlar biliyorum da ona o tür söylemlere inanılmamasını kardeşlerimden istirham ediyorum.